Arkadaşlar merhaba. Bugün 11 Haziran Cumartesi ABD Belmont Park yarışlarında 9 koşuluk bir program var. 8 tane grup 1 koşu, bir tane grup 2 koşu var. Toplam program içerisinde zevkli yarışları seyredeceğiz. Yorumlara başlamadan önce yurt dışı bahisçilerin bugünkü koşularla ilgili seçimlerini vereyim ekranda. Andy Serling ve Anthony Stable'ın yorumları. Race 3, birinci altılı ganyanın ilk ayağı arkadaşlar. Race 5, yedili plasenin ilk ayağı. Race 6, ikinci altılı ganyanın ilk ayağı ve Race 11'de ikinci altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor. Bunu biraz ekranda tutayım. İlgilenen arkadaş olursa bu videonun bu kısmına gelmek suretiyle yurt dışı bahisçilerin seçimlerine göz atma şansı yakalayabilir. İlk ayak 19.33'te Acorn Stakes koşusuyla start alacak. 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1600 metre kum pistte dişi İngilizlere mahsus bir grup 1 koşu. Koşuya baktığımızda koşu 500 bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu, grup 1 koşu. Burada iki isme yer vereceğiz arkadaşlar. 5 numaralı Echo Zulu büyük bir ihtimal favori çıkacaktır bugün. Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. Echo Zulu kariyerinde 6 kez start almış. Burada gördüğünüz gibi ilk starttaki maiden koşuyu kazanıyor. Daha sonra 3 tane grup 1 koşu kazanıyor. 1400, 1600, 1700 metre kum pistte. Bir önceki startında da 26 Mart'ta yine bir grup 2 koşuyu kazanıyor. Son startında da Kentucky kısrak koşusunda grup 1 koşuda dördüncülüğü var. Yani kariyerinde 6 koşuda 5 galibiyeti var. 1700, 1600, 1400 ve 1100 metre kum pistte. Büyük bir ihtimal bugün favori çıkacaktır. Ben yanına 4 numaralı Matareya'yı eklemenizi isteyeceğim. O da 1400 metre kum pistteki son iki startındaki grup 3 ve grup 2 koşuları kazanan bir Pioneer of the Nile yavrusu. İlk ayak 5 ve 4 yeterli olur diye düşünüyorum. 5 öncelikle. İkinci ayak 4 yukarı İngilizlere mahsus, dişi İngilizlere mahsus 1600 metre çim pistte gene bir grup 1 koşu. Just the Game Stakes koşusu. Burada da 2, 3 ve 4 gördüğünüz gibi Regal Story, Glory, Speak of the Devil ve In Italian Ekür olmak üzere toplam 5 isim start alacak. Burada Ekürler Chad Brown'un antrene ettiği isimler. Bu Chad Brown'un antrene ettiği isimlerin dışına çıkacağını zannetmiyorum. Koşuya gidelim. Koşu 500 bin dolar ikramiyeli bir stake, grup bir koşu. Burada Speak of the Devil 1600 metre çim pistteki son startında Churchill Distaff Turf Mile Stakes Grup 2 koşuyu kazanan bir isim. 1600 metre çim pistte 1.37 47 ile 3 boy farklı yaklaşık favori olduğu koşuyu kazanıyor 3 numaralı Speak of the Devil. Aynı koşuda yine ekürlerden 4 numaralı In Italian ikinci oluyor gördüğünüz gibi burada. Ve bunların ekürüsü de Regal Glory. Bugün Jose Ortiz'le şans verdiğim tek isim. 1600-1700 metre çim pistteki son 3 startında 2 grup 1, bir de grup 3 koşu kazanmışlığı var. Animal Kingdom yavrusu muhtemelen ekürlerden Regal Glory bugün koşuyu Jose Ortiz'le kazanır diye düşünüyorum. Üçüncü ayak, daha doğrusu üçüncü koşu günün tek grup 2 koşusu. Diğerleri tamamı hep grup 1 koşular. 4 yukarı İngilizlere mahsus 2400 metre kum pistte bir grup 2 koşu, Brooklyn Stakes koşusu. Koşuda 1 numaralı Lone Rock ve 6 numaralı Locally Owned, 3 numaralı Varant ve 5 numaralı First Constitution Eküri. Koşuya baktığımızda koşu 400 bin dolarlık bir grup 2 koşu. Burada 6 numaralı Locally Owned'la ekürü olan 1 numaralı Lone Rock Roman Vasquez'le şans verdiğim ilk isim. 2400 metre kum pistteki son iki startında 3 Nisan ve 3 Mayıs'ta bir listed ve bir de black type koşuyu kazanıyor. Bir numaralı Lone Rock. İkisi de favori olduğu son startı. Daha sonra 5 numaralı First Constitution'la ekürü olan 3 numara var. 5 numaralı First Constitution ne yapmış ona bakalım. O da 2200 metre kum pistteki favori olduğu son starttaki listed koşuyu kazanan bir isim. First Constitution ekürüsü 3 numaralı Varant, Flavien Prat'la start alacak olan bir isim. Daha sonra 7 numaralı Fearless Luis Saez'le start alıyor. Her ikisi de 1800 metre kum pistteki favori olduğu önceki startındaki grup 3 koşuyu kazanıyor. 6 boy farkla son startında da grup 2 koşuyu da ikinciliği var. Favori olduğu koşular her ikisi de. Oakland grup 2 koşusu 1 milyon dolar toplam ikramiyeli bir koşuda ikinciliği var. Todd Pletcher'ın antrenör ettiği bir isim. Yazmadığımız iki isim kalıyor geriye arkadaşlar. 2 numaralı Max Player Jose Ortiz kardeşler kalıyor daha doğrusu. 2 numaralı Max Player Jose Ortiz'le start alacak olan bir de 4 numaralı Portos Irad Ortiz Jr.'la ekürlerle beraber 1-3-7-2-4 sıralamasıyla bu ayağı kapatmakta fayda var diyorum.
Geldik dördüncü, ilk ayağın dördüncü, ilk altının dördüncü ayağına, ikinci altının da ilk ayağına geldik. 3 yaşlı İngilizlere mahsus grup 1 koşu 1400 metre kum pistte start alacak. Koşuda 6 isim start alıyor gördüğünüz gibi. Burada da koşuya baktığımızda koşu 400 bin dolarlık bir grup 1 koşu. Burada bir numaralı Jack Christopher, Chad Brown'un antrenör ettiği Jose Ortiz'le start alacak olan bir isim. Kariyerinde 3 kez start almış. İkisi geçen sene 28 Ağustos'ta ve 2 Ekim'de 1200 ve 1600 metre. 1200 kumda 100 binlik bir maiden koşuyu yaklaşık 9 boy farkla kazanıyor. Munnings yavrusu. Kariyerindeki 3 startın 3'ünde de favori çıkmış. Geçen sene 1600 metre kum pistteki bir önceki startında bir grup 1 koşuyu yaklaşık 3 boy farkla kazanıyor. 1600 1.36.72 ile. Son startında da bu sene 7 Mayıs'ta grup 2 koşuyu kazanıyor. Yaklaşık 4 boy farkla, yani çok rahat kazanmış her 3 koşusunda. Bugünkü koşuda da favori, ben de tek olarak öneriyorum. İkinci altılı ganyanın ilk ayağındaki 1 numaralı Jack Christopher'ı. Geldik 5. koşuya, yani ikinci altılı ganyanın ikinci ayağına. 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1700 metre kum pistte bir grup 1 koşu Ogan Phipps Stakes. Koşuda 5 isim start alacak. 1 numaralı Letruska ile başlayacağız. Çoğunuzun aşina olduğu bir isim. TJK'nın aygırlarından Super Saver'ın yavrusu. Jose Ortiz ile start alıyor bu koşuda. Koşuya baktığımızda koşu 500 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup bir koşu. Letruska bildiğiniz gibi bu sene iki kez start aldı. 26 Şubat ve 23 Nisan'da 1700 metre kum pistte RX'te bir grup 3 koşuyu 3 boy farkla ve son startında da bir grup 1 koşuyu bir boydan fazla bir farkla kazandı. Her ikisi de favori olduğu koşular. Bu son kazandığı grup 1 koşuda ikinci olan Clarier var. 4 numara. 4 numaralı Clarier. Letruska'nın hemen gerisinde ikinciliği var grup 1 koşuda 1700 metre çim pistte. Daha sonra 3 numaralı Malahat. O da 9 koşuluk yarış kariyerinde 3 tane grup 1, 1 grup 2, 1 grup 3 ve 1 listed, bir de maiden koşu olmak üzere 9 yarışta 7 birinciliği olan enteresan atlardan bir tanesi Curling yavrusu. 1 milyon 50 bin dolara satın alınmış bir isim. Yazmazsanız olmaz diye düşünüyorum. İkinci altılı ganyanın ikinci ayağında. Son olarak burada 5 numaralı Search Results 1600 metre kum pistteki son startındaki grup 2 koşuyu 3 boy farkla kazanan bir isim. 1-4-3-5 bu koşuda olmazsa olmaz isimler arasında yer alıyor diye düşünüyorum.
Geldik ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağı, birinci altılı ganyanın da son ayağına. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 metre çim pistte bir sprint koşu, Jaipur Stakes koşusu. Koşuda 13 isim start alıyor. Burada koşuya baktığımızda koşu 400 bin dolarlık bir grup bir koşu, toplam ikramiyesi. 4 numaralı Casa Creed var. Geçen sene bu koşuyu kazanan bir isim. 5 Haziran'da 1200 metre çim pistte Jaipur grup 1 koşuyu 2 boy farkla kazanıyor gördüğünüz gibi. Casa Creed son startında da burada 26 Şubat'ta bir grup 3 koşuda boyun farkıyla ikinciliği var. Jimmy Creed yavrusu 4 numaralı Casa Creed'le başladık. 5 numaralı Arasmi Red, Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. O da 1100 metre çim pistte 6 Mayıs'ta grup 2 koşuda koşuyu kazanıyor yaklaşık 2 boy farkla favori olduğu koşu Arasmi Red. Aynı koşuda 3. olan 13 numaralı Gregorian Chant var. Arasmi Red'in kazandığı koşuda üçüncülüğü var. Ondan önce de 100 binlik bir şart satış koşusunu kazanmış bu isim. 1300 metre çim pistte 25 Mart'ta. Yine aynı koşuda dördüncülüğü olan 12 numaralı Gear Jockey. Gördüğünüz gibi Arasmi Red ve Gregorian Chant'ın üçüncü olduğu, Arasmi Red'in kazandığı, Gregorian Chant'ın üçüncü olduğu koşuda dördüncülüğü var. O da bu seneki diğer iki startında grup 3 ve grup 2 koşularda 5. ve 3. olmuş bir isim. Javier Castellano ile start alacak olan 8 numaralı Scuttle Buzz, 1400 metre çim pistteki son startındaki listed koşuyu kazanan bir isim. Ondan önce de geçen sene iki tane 82 binlik şartlı ve 80 binlik şartlı satış koşularını kazanmış bir isim. 8 numaralı Scuttle Buzz Javier Castellano ile start alıyor ve burada sürpriz anlamında Filo di Arianna Jose Ortiz'le şans verdiğim diğer bir isim. O da Brezilya'dan gelen bir isim. Brezilya'da güzel grup 3 ve grup 2 koşu kazanmışlıkları var. Onlarınıza eklemenizi önerdiğim son isim. Birinci altılı ganyanın son, ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağında 9 numaralı Filo di Arianna, Mark Cassel'in antrene ettiği bir isim. Geldik 7. koşuya. 7. koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus grup 1 koşu, 1600 metre kum pistte start alacak. Koşuda 5 isim start alıyor gördüğünüz gibi. Koşuya baktığımızda da koşu grup 1 koşu, 1 milyon dolar toplam ikramiyeli bir koşu. Burada 1 numaralı Flight Line O da kariyerinde 3 kez start almış. 1200 metre kum pistteki orta grubun biraz üzerindeki bir maiden koşuyu uzak ara kazanıyor. Daha sonra 40 binlik bir şart satış koşusunu yine uzak ara kazanmış. Son startında da 1400 metre kum pistte 26 Aralık'ta geçen sene grup 1 koşuyu yine uzak ara kazanıyor. Üçü de favori olduğu koşular. Büyük bir ihtimal bugün koşuda da favori çıkacaktır bu isim. Bakalım şu anki itibariyle evet %65 oranında favori. Ben yanına 2 numaralı Speakers Corner'ı eklemenizi önereceğim. Junior Alvarado ile start alacak olan. O da bu sene 1600 metre çim pistteki, pardon, 1600 metre kum pistteki grup 3 ve grup 2 koşuları kazanıyor. Son startında da 1400 metre kum pistteki grup 1 yarışı kazanan bir isim. Bu ikisi arasında biter. Flight Line öncelikli 2 numaralı Speakers Corner rakip olarak gördüğüm isim. Geldik ikinci altılı ganyanın 5. ayağına. 4 yukarı İngilizlere mahsus 2000 metre çim pistte bir grup 1 koşu, Manhattan Stakes koşusu. 1 numaralı Le Emperor ve 7 numaralı Trip Huvan ve 6 numaralı Rock Emperor ekürü gördüğünüz gibi. Koşuya baktığımızda koşu 750 bin dolarlık bir grup bir koşu. 8 numaralı Highland Chief'le başlayacağız burada. Trevor McCarthy ile start alacak olan 2200 metre çim pistteki son startındaki grup 1 koşuyu kazanan bir isim Highland Chief. Aynı koşuda ikinci olan Gufo, 2 numaraydı yanılmıyorsam. 2 numaralı Gufo aynı koşuda ikinci oluyor gördüğünüz gibi Highland Chief'in kazandığı koşuda, grup 1 koşuda. Ondan önce de grup 2 koşuda 2400 metre çim pistteki önceki startındaki grup 2 koşuyu kazanan bir isim 2 numaralı Gufo. Daha sonra 9 numaralı Santin var sıralamada. O da 1800 metre çim pistteki son startındaki grup 1 koşuyu kazanan bir isim. Tyler Gaffalione ile kazanmış. Bugün yine aynı jokey ile start alacak. Aynı koşuda üçüncü olan Athamo var. 4 numaralı Athamo. Santi'nin kazandığı koşuda üçüncü olan bir isim. Grup 1 koşuda Flavien Prat'la start alıyor. Daha sonra 1 ve 6 ile ekürü olan 7 numaralı Trip Huvan Manuel Franco ile start alacak.
Son olarak burada 10 numaralı Channel Maker Luis Saez'le şans verdiğim son isim. O da 2400 metre çim pistteki son startında 23 Nisan'da ki grup 2 koşuyu kazanan bir isim. William Mott'un antrene etti. Geldik günün son koşusuna, Belmont Stakes koşusu 2400 metre kum pistte start alacak grup 1 koşu 3 yaşlı İngilizlere mahsus. 1 numaralı We The People'la başlayacağız. Koşuya bakalım. Koşu 1,5 milyon dolar toplam ikramiyeli bu grup 1 koşu. 1 numaralı We The People 1800 metre kum pistteki son startındaki grup 3 koşuyu kazanan bir isim. 10 boydan fazla bir farkla kazanmış. Daha sonra 4 numaralı Rich Strike Kentucky Derby'de büyük bir sürpriz yaparak koşuyu kazanmıştı. Yaklaşık bir boy farkla Epicenter'ı geçmiş bir isimdi. 2000 metre çim pistteki, kum pistteki düzeltiyorum. Son startındaki derbiyi kazanan 4 numaralı Rich Strike. Daha sonra 3 numaralı Nest'le ekürü olan 6 numaralı Donegal var sırada. 3 numaralı Nest'in performansına bakacak olursak, o da 1700 metre kum pistteki önceki startındaki grup 1 koşuyu kazanıyor ve son startında 1800 metre kum pistteki grup 1 koşuda ikinci oluyor. Ekürüsü 6 numaralı Mo Donegal'da 1800 metre kum pistteki bir önceki startındaki grup 2 koşuyu kazanan bir isim. O da Rich Strike'ın kazandığı Kentucky Derby'de 5.liği var. 5 numaralı Creative Minister 1900 metre kum pistteki son startında grup 1 koşu 1,5 milyon dolar ikramiyeli Preakness Stakes'te üçüncü olan bir isim. 1900 metre kum pistte bu isim de bu koşuda son yer vermek istediğim isim. Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com web sitemiz var. Bu web sitesinden nasıl yararlanacağınızı gösteren küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim. Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce xpracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen 4. koşu ilk ayak oluyor, 5. koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle burada altılı ganyan şablonumuz mevcut.
They turn in with the Cairo Kid in front still. The Cairo.
Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim.
Bugünkü Belmont yarışları birinci altılı ganyan ve ikinci altılı ganyan yorumları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin. Birinci altılı ganyan birinci ayak 5 numaralı Ekolculuğu, 4 numaralı Matereya. İkinci ayakta 2 numaralı Regal Glory ekürlerden. Üçüncü ayak 1 numaralı Lone Rock 6 ile ekürü gördüğünüz gibi. 3 numaralı Varant, o da 5 ile ekürü. 7 numaralı Fearless, 2 numaralı Max Player ve 4 numaralı Porto sıralamasıyla kapatıyoruz. Dördüncü ayak, dördüncü koşu daha doğrusu aynı zamanda 1 numaralı Jack Christopher tek olarak önerdiğim isim. İkinci altılı ganyanın da ilk ayağı olmuş oluyor. İkinci altılı ganyanın ikinci ayağı 1 numaralı Letruska, 4 numaralı Clary, 3 numaralı Malatat ve 5 numaralı Search Results. Üçüncü ayak 4 numaralı Casa Creed, 5 numaralı Erasmus Red, 13 numaralı Gregorian Chant, 12 numaralı Gear Jockey, 8 numaralı Scuttle Buzz ve 9 numaralı Filodi Arianna. 7. koşu 1 numaralı Flightline ve 2 numaralı Speakers Corner. 8. koşu yani ikinci altılı ganyanın 5. ayağı 8 numaralı Highland, 2 numaralı Gufo, 9 numaralı Santin, 4 numaralı Adhamo, 7 numaralı Tribuhan, 6 ve 1 ile ekürü gördüğünüz gibi ve 10 numaralı Channel Maker. Son ayakta da 1 numaralı We The People, 4 numaralı Rich Strike, 6 numaralı Mo Donagel Nestle ekürü olan ve son olarak 5 numaralı Cretan Minister koşuda önerdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Şuradaki butonu tıklayarak hepinize mutlu bir cumartesi günü diyorum. Yarınki yarışlarda görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar.